Peki şimdi hani belli bir süreden bahsettiniz ya, otizmli çocukların iki buçuk saatlik bir maruziyeti var. Bazen bu daha da fazla oluyor. Şimdi şunu bir öğrenmek istiyorum ben. Maruziyetten kastettiğimiz şey eğitim öğretim faaliyetlerini de kapsıyor mu, yoksa çocuğun pasif olarak salt bir ekranın karşısında izleyici olduğu pozisyondan bahsediyoruz?
Aslında burada otorite kurumların önerilerini dikkate almakta yarar var. Bunlardan birincisi Amerikan Pediatristler Birliği. Amerikan Pediatristler Birliği'nin öneri ekran sınırlaması şu şekilde. Çocuk sıfır on sekiz aylık iken, yani sıfır on sekiz ay arasında mümkünse sadece uzaktaki ebeveynler ya da birincil bakıcı ile görüşmek için ekrana maruz kalmalı. on sekiz yirmi dört ayda artık çocuklar ekranla tanışabilir ama burada tanışma doğrudan sınırsız bir içerik, sınırsız bir zamanlama değil. Özellikle yetişkin kontrolünde ve yine etkileşime dayalı e, maruziyet. iki beş yaş arasında hafta içi bir saat, hafta sonu maksimum üç saat olabilecek şekilde ve altı yaşından sonra ise daha fazla fiziksel aktiviteyi de içeren yüksek nitelikli oyunlar, yüksek nitelikli uygulamaları da barındıracak şekilde ekran kullanımını öneriyor bize. Dolayısıyla burada ilgili sürelere riayet etmekte yarar var. Muhakkak ki olmasını istediğimiz, beklediğimiz, ebeveynlere ya da ilgili birinci bakıcılara önerdiğimiz doğrudan ekran kullanımı olsa bile etkileşime dayalı bir ekran kullanımı, yetişkin kontrolünde bir ekran kullanımı ve o sürenin olması gereken seviyelerde tutuluyor olması.
Harikasınız. Yani aslında şunu diyoruz. Çocuğun pasif bir izleyici olduğu değil, ekranı da bir etkileşim aracı olarak kullanabildiği, belki motor gelişim aracı olarak kullanabildiği bir kullanım biçiminden bahsediyoruz. Doğru mu anlamışım?
Kesinlikle sadece motor gelişim özelinde değil, bütüncül gelişim alanlarının desteklenmesinde ekranlar açıkçası kullandığımız önemli araçlardan biri. Neden? Aslında şunu vurgulamakta yarar var. Otizm biliyorsunuz tanı kriterlerinden biri de duysal uyaranlara aşırı veya az hassasiyet. Bu duysal uyaranların başında da görsel uyaranlar geliyor. Aslında otizm çocukların ekranlara bu kadar maruz kalmasının ya da böyle bir eğilim içerisinde olmasının sebeplerinden biri de bu duysal uyaran arayışı. Yani ciddi bir hem duysal hem işitsel uyaran kaynağı. O yüzden otizm çocukların böyle bir eğilimi var. Dolayısıyla bu eğilim neyi gösteriyor? Bize ilgili motivasyonu gösteriyor. O zaman bu motivasyonu neden eğitim öğretimde kullanmayalım?